Burası Kırıkkale ili Hasandede Köyü. Üzümüyle meşhur bir köyümüz. Biz de burada kendimiz buranın yerlisiyiz. İsmim Arap Hasan Coşkun. Şu anda benim bağ ve bahçemdesiniz. Bu yıl soğuklar vurmadı. Vursa da 2 gün ateş yaktık. Şu anda bayağı güzel bir kayısı yükü var. Yaklaştırır mısın? Bunlar Eryeten cinsi. Eryeten cinsi. Oldukça da güzel ürün tutumu var. Bunlar zamanla seyretilecek. Tabii ki bu arada bir Sussex tavuğumuz ayağımıza yanına geldi. Civcivlerimiz var. Burada doğal yaşıyoruz. Daha sonra da işte size de aşı, ben kendim aşı da yapıyorum. Ceviz aşısı. İşte bunlar geçen yıldan yapılan ceviz aşılarımız. Kaos oluşturmuş. Çok güzel de bir güç verdi. Bayağı büyüdü. Bunu budamam gerekiyordu ama sırf video çekim için yeşil budamayı gösterebilmek için bunu serbest bıraktım. Yani bunu da yapacağım. Bu videomu da izleyeceksiniz. Burada kendi tavuk kümesim ve civcivlerimiz. Bu da köpeğim Hera. Hera. Gel, gel baba. Sizi bahçede bir güzel de biraz gezdirmek istedim. Bu Napolyon ismi olan kirazımız. Ama ben bu da bizim can eriklerimiz. İnsanların çok sevdiği. Biz kendimiz bağ çubuğu da yetiştiriyoruz. Örneğin Hasan Dede'nin buranın yerli üzümü. Ondan sonra çeşitlerimizin içinde İzmir var. Ata sarısı var şu anda. İzmir'in sultaniyesi var. Daha sonra da Tekirdağ çekirdeksiz var. Şu andaki gördüğünüz yer Tekirdağ çekirdeksiz üzüm türü. Şu anda buradaki. Geçen yıldan yetişen İzmirlerimizin bir kısmı telef olmuştu. İşçilerimiz biraz yanlış çapadan dolayı. Burayı da bilerek bıraktık ki örneğin gel babam. Şunu yaklaştıracağım. Mecburen çapa kullanmadık çünkü geçen sene patlamayanlar bu sene patlamaya başladı. Bakın ve buradan. Bunun için çapayla giremiyoruz şimdi. Bunlar büyüdüğü zaman çapayla ve otuna mücadele edeceğiz. Genelde ben şey kullanmıyorum. Herbisit kullanmıyorum. Sebebi şu. Herbisitler burada atsanız bile Çok uzak bir yere kadar organikliğinizi öldürüyor. Ben bunu yapmadım. Yapmayacağım da. Elle, yani ikel yolla, dede örtüsüyle. Bu da bizim şeftalimiz. Bu da bir şeftali budama türü, sert budama türü. Aksi takdirde çok yaşlanır. Yaşlandığı için de çok çabuk kaybedersiniz. Etmemeniz gerekiyor. Şeftali aşırı derecede kontrol edilmesi gereken bir meyve türü. Örneğin yazcı böceğine, kabuk altı bitlere çok uygun. Yani takip etmediğiniz süre etmediğiniz, örneğin yağlıcanın en çok sevdiği meyve türlerinden de biri. Diğer bir ismiyle de yeşil bit diye geçen. Bunlarla mücadelede bunlar işte böyle budarsanız, zamanında yapılırsa sorun çıkmaz. Bir bak bakayım nasıl çıktı baba. Kayıt nasıl çıktı?